Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Aa, ay, ay, iyi geceler Sakar.
İyi geceler tembel. İyi geceler somurtkan.
Ben iyi gecelerden nefret ederim. İyi geceler Şirine.
İyi geceler Somurtkan, iyi geceler Zeki.
İyi geceler Şirine. Ve unutma, erken yatıp erken kalkmak bir Şirin'i daha da şirin yapar.
İyi geceler Zeki.
Daha iyi geceler ve iyi geceler Şirin Baba.
İyi geceler benim küçük şirinlerim.
İyi geceler Şirin Baba.
Baba.
Bu gece ayda bir şeyler var. Özel bir şeyler. Bunu hissediyorum.
Ah, bir, bir şirin sabah daha. Güneşe serenat yapmamın zamanı geldi. Ha? Bu da nedir?
Aa, şakacının sürprizlerinden biri daha değil bu. Aa. Ya ya bu şakacının sürprizlerinden biri değil.
Günaydın müzisyen. Orada ne var bakayım?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar gelin bir şuna bakalım. Ne bu? Aa!
Olacak şey değil. Bu sanki bir, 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 bir...
Yılan! Çabuk! Biri onu buradan götürsün. Ressam al bakayım sen götür onu.
Ben karışmam.
Herkese merhaba.
Bunu buradan götür.
Bunu buradan götüreyim mi?
Evet. Onu buradan götür.
Çok güzel değiller mi Şirin Baba? Ben onları...
Benim için mi ya? Teşekkür ederim Sakar.
Sakın onu açma Şirin Baba. Onda bir yılan var.
Yapma gözlüklü, neden bana söylemedin?
Biri onu benim kapımın önüne bırakmış.
Bir yılan. Ne sürpriz. <laughs>
Ha, benim küçük şirinlerim, bu esrarı çözmenin ancak bir tek yolu var.
Ay ben bakamayacağım.
Gözlerime inanamıyorum. <laughs> Bu bir, bir bebek, bebek şirin.
Bir bebek şirin.
Bebek şirin mi?
Ay ne kadar şirin bir şey bu.
Benziyor, benziyor.
Bu şimdiye kadar gördüğüm en şirin küçük şirin.
E şimdi ne yapacağız Şirin Baba?
Zeki ve Sakar, biraz süt getirin.
Peki Şirin Baba.
Usta, senin küçük bir yatak yapmanı istiyorum.
Hemen yapıyorum Şirin Baba.
Terzi, bu bebeğe bazı giysiler yap.
Özel bir şey mi olacak?
Çok özel şeyler.
Şirin işleri çöreğe ne dersin?
Henüz değil obur ama teşekkür ederim.
E, Şirin Baba ben düşündüm de bu bebeğin her şeyden çok e, benim gibi birinin entelektüel etkisine ihtiyacı var. E, sen ne dersin?
Zeki Şirin.
Ben Şirin Baba.
Bu bebeğin tek bir şeye ihtiyacı var. O da çok çok sevgi.
Aa, bunu sağlamakta hiçbir sorun olmayacaktır Şirin Baba.
Hey Somurtkan, bu çorbayı bebek şirine götürmeye ne dersin?
Ben bebek şirinlerden nefret ederim.
Bu küçük şirin pazara gitmiş. Bu küçük şirin evde kalmış. Ve bu küçük şirinin de şirin vişneleri varmış. Ama ne var ki bu küçük şirinin hiçbir şey yokmuş. Ve bu küçük şirin eve gelene kadar vıy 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 diye ağlamış. Bebek şirin seninle böyle çok eğleneceğiz değil mi canım?
Aa, merhaba Somurtkan. Bebek için yaptığım yeni ninniyi dinlemek ister misin?
Ben ninnilerden nefret ederim.
Yeni sanat eserimi nasıl buldun Somurtkan?
Sanat eserlerinden de nefret ederim.
Bebek Şirin'in aynası için bana yardım etmek ister misin Somurtkan? Beraber çok daha çabuk bitirebiliriz.
Hayır.
Acaba onu rahatsız eden nedir?
Acele et Sakar. Şu köpeğin bağırması da beni de çok sinirli yapıyor. Sakar!
Özür dilerim Rüyacı.
Şirin Baba! Şirin Baba! Bebek için bir sürprizim var.
Eğer söylememe izin verirseniz çok iyi uyudu.
Şirin Baba, bebek için bir sürprizim var. Bakın.
Hı?
Ha, Somurtkan.
Evet Şirin Baba.
Somurtkan, neden içeri gidip bebeği tanımaya çalışmıyorsun? Bebek Şirin'in hepimizin göstereceği şefkate ihtiyacı var.
Ben şefkat göstermekten nefret ederim.
Hmm.
E, siz e, bebek Şirin, e, neyin, neyin var senin söylesene.
Sakar, bir şey mi oldu?
E, gerçekten bilmiyorum.
Şirin Baba, Şirin Baba, bebeğin korkunç bir hastalığı var gibi.
Oo.
E, benim teşhisime göre bebek Şirin'de ciddi bir çığırma pratis durumu var ki bunu açık patates minitos tahrik ediyor. Bunun sebebi de tam anlamıyla beslenme tozu
Zeki Şirin, öyle bir şey yok.
<laughs>
Aa, Şirin Baba, ya bebek Şirin'e bir şey olursa?
<laughs> Hayır Şirin'e, korkacak hiçbir şey yok.
Yok mu dersin?
Yalnızca bebeğin bezinin değişmesi gerekiyor işte.
Bezinin mi? Lütfen söyleyin, bezi de nedir?
Su ve sabun, havlu, pudra, bez, çengelliğine işte oldu. <laughs>
Oo. Bu şimdiye kadar gördüğüm en şirin kıyafet.
Bütün hayatım boyunca hep takım, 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 takım ve şimdi de hep bez, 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 bez. Ha, biliyor musun gözlüklü, ben merak etmeye başladım. Acaba bu bebek Şirin nereden geldi ha?
Aa, biraz ciddi ol lütfen Sakar. Herkes bebek Şirin'in nereden geldiğini biliyor değil mi? Ee, bebek köpek balıkları, bebek karidesler, bebek solucanlar, her türlü bebekten söz ediliyor ama bebek Şirinlerle ilgili bir şey yok. Aa,
Yere.
şey, e, bir, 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 bir dakika konuşabilir miyiz Şirin Baba? <laughs>
Elbette Zeki. Aklına takılan nedir?
Ya, ya şey, e, eminim bu seni çok şaşırtacak Şirin Baba. E, ben gözlüklü Şirin sorudan cevap veremeyeceğim bir soru buldum. İnanabiliyor musun?
Öyle mi?
E, bu çok aşağılayıcı ama doğru. Sen Şirin Baba çok akıllısın ve bana Bildiğim her şeyi sen öğrettin. Her şeyi ama küçük küçücük bir bilgi parçası hariç. Ee, bir şeyler eksik kaldı Şirin Baba.
Neymiş o Zeki Şirin?
Ee, peki söyleyeyim Şirin Baba. Bebek Şirinler nereden gelir?
Dinle Zeki Şirin. Bu sorunun geleceğini biliyordum. Ve benim bütün bildiğim ay mavi olduğu zaman hepimizin sevmesi için bir bebek Şirin ortaya çıkıyor. Bu çok esrarengiz bir olay.
Ve herhalde bu Şirin tarihinde gelmiş geçmiş en esrarengiz olay.
Ahlardan nefret ederim.
Ha, Somurtkan, seni bulduğuma sevindim. Yapmam gereken bazı işler var. Bebek seninle biraz kalabilir miydi?
Oh, peki, tamam.
Şaşılacak bir şey.
Aa Şirin Baba, benimle gerçekten gurur duyacaksın. Son beş günü senin kitaplarını düzene koymakla geçirdim ve onları bu şekilde tutmak niyetindeyim.
Teşekkür ederim Zeki Şirin. Senin her zaman söylediğin gibi her şey için bir yer vardır ve her şey yerinde durmalıdır.
Lan Şirin Baba, bu korkunç bir şey. Acaba bu bebek daha ne kadar süre böyle davranacak?
Çok uzun bir süre değil Zeki Şirin. Yalnız önümüzdeki yüz elli yıl kadar. Hepsi bu işte.
Ee, şu çocukluk o kadar çabuk geçer ki.
La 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 la. Merhaba Somurtkan, merhaba bebek. La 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 la.
Tra la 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 la. Ne hoş bir şey. Şuna bir bakın.
<laughs> Bebek ona ördüğüm bu patiklere bayılacak. Hop.
Ee, Şirin Baba, Şirin Baba çabuk buraya gel.
Aa, Şirin Baba, bu leylek senin için bir mektup getirdi.
Teşekkür ederim. Üzüntüyle bildiririz ki bir yanlışlıktan dolayı size bir bebek şirin teslim edilmiş. Rengi mavi. Ağırlığı bir kilo. Beyaz bez, gümüş çengelli iğne. Lütfen taşıyıcımıza onu iade edin. Sebep olduğumuz herhangi bir uygunsuz durum için özür dileriz. Olamaz.
Bebeği vermek mi? Asla, asla, asla.
Aa, bu korkunç bir şey. Aa.
Bu komik değil. Hem de hiç komik değil.
Bu kesinlikle adil değil.
Durun, durun, durun benim küçük şirinlerim lütfen. Korkarım ki yapabileceğimiz bir şey yok. Taşıyıcı yalnızca görevini yapıyor ve bebek şirin iade edilmelidir.
İade etmekten nefret ederim.
Olmaz, böyle bir şey olmaz, kabul etmiyorum.
Lütfen, lütfen sakin olun.
Size sakin olmanızı söyledim. Hepinizin ne hissettiğini biliyorum. Ne yazık ki bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Ben derim ki o küçük tatlı şeyi vermeyelim. Hop.
Evet evet vermeyelim.
Yani dün gece ay mavi miydi değil miydi?
Kesinlikle maviydi.
Korkarım ki bu bu kadar basit değil usta. Bunun son derece acı olduğunun bilincindeyim.
Şirin baba, Şirin baba, Şirin baba, bebek Şirin kayboldu.
Bebek Şirin kayboldu.
Somurtkan da kayboldu.
Somurtkan Şirin mi? Kesinlikle somurtkan olamaz. Herkes somurtkanın bebek Şirin'den nefret ettiğini bilir.
Somurtkan bebeği sizin bildiğinizden daha çok seviyordu. Ne var ki hislerini göstermekten korkuyordu. Korkarım ki beklemek zorundasın. Şirinler, derhal aramaya başlamalıyız. Siz ormanı, Şirin Irmağı'nın batısını arayın. Biz doğuya gidiyoruz.
Tamam Şirin Baba.
Ay ay ay.
Sıkı tutun Sakar. Bir şey görüyor musun?
Hiçbir şey.
Somurtkanın izini hiçbir yerde göremiyorum.
Somurtkan neredesin?
Somurtkan.
Bebek.
Somurtkan.
Bebek. Somurtkan.
Merhaba. Bir şey gördünüz mü benim küçük şirinlerim?
Hayır, hiçbir şey.
Aramaya devam edin. Korkunç bir fırtına çıkıyor.
Horlamaktan nefret ederim. Ağlama bebek. La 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 la. La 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 la. Karnın acıktı. Sen burada kal, ben sana süt bulacağım.
Süt bulamamaktan nefret ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hmm, su yükseliyor. Ne yapılacağını bilmemekten nefret ederim.
Belki de artık gitseniz iyi olur. Somurtkan ve bebek Şirin hiçbir yerde bulamadık.
Evet, hiçbir yerde bulamadık.
Aa, bakın kim geliyor.
Somurtkan! Bebek!
Somurgan, bebek iyi mi?
Evet Şirin Baba, ama ben onu vermekten nefret ediyorum. <laughs> Nefret ediyorum. <laughs>
Bu hiç komik değil. Hem de hiç değil. Anlıyor musun?
Sizin ne tür bir hata yaptığınız umurumda bile değil ama bir bebeği onu seven ailesinden almak haince ve kötü bir şeydir. Hem de çok kötü.
Onlara gecikme için özür dilediğimizi söyle. Ama en nihayet baştan yanlışlığı yapan onlardı. Çok özür dilerim küçük şirinlerim. Ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Bebek hatta hatta gidiyor. <laughs> Hepimiz seni çok özleyeceğiz ufaklık. Çok çok özleyeceğiz. Emin misin? Kibirli?
<laughs> Merhaba çocuklar.
Güle güle bebek.
Kendine dikkat et.
Seni seviyoruz. Güle güle.
İyi uçuşlar.
Güle güle.
Umutsuzluğa kapılmayın küçük şirinlerim. Bir gün yine ay mavi olacaktır. Bir gün.
Bebeğin en sevdiği kurabiyelerden bir tepsi yaptım ama her nedense canım hiç yemek istemiyor. Ne yapayım acaba?
Ama Şirin, sen yememenin birçok sağlık sorunlarına yol açacağını bilmiyor musun? Mesela açlık, mide ağrıları veya... Ve kimin umurunda?
Hey Sakar, sana bir sürprizim var. Bak.
Hey, teşekkür ederim.
<laughs> Komik öyle değil mi? <laughs>
Evet, oldukça komikti şakacı, çok komikti. <laughs>
İyi geceler Sakar.
İyi geceler Tembel, İyi geceler Somurtkan.
Nesi iyi bu gecenin? İyi geceler Şirine.
İyi geceler Somurtkan.
Her neredeysen sana da iyi geceler bebek Şirin.
Bu sanki aynı.
Bebek Şirin.
Ama bu olamaz.
Ama öyle.
Gel canım. Aa, bebek Şirin, sen geri geldin, sen geri geldin.
Ha, şükürler olsun, bebek Şirin geri geldi.
Ha, bak Şirin Baba, bir mektup daha.
<clears throat> Sevgili Şirinler, uzun süre düşündükten sonra Şirin'in mektubunu da dikkate alarak ve Somurtkan'ın içten bağlılığından etkilenerek bebek Şirin'i size geri göndermeyi memnuniyetle kendimize görev edindik. Sebep olduğumuz herhangi bir uygunsuz durum için özür dileriz. Evet benim küçük Şirinlerim, bebek Şirin kalmak için yuvasına döndü.
Çok yaşa bebek Şirin! Çok yaşa bebek Şirin! Çok yaşa bebek Şirin!
Ay ay yapma yapma, sakalımı çekiştirme bebek Şirin ha. <laughs> Peki peki <laughs> ama bunu çok sık yapma olur mu? Az az yap.
Ve bu da böyle. Bebek Şirin'in mutluluğunu sağlamak için ne gibi fedakarlıklar gerekiyorsa bu uğurda hepimiz çok çalışmalıyız.
<laughs> Evet Zeki, yapılacak ilk fedakarlık <laughs> e, e, bezini değiştirmek olacak.
Bunu ben yapabilir miyim Şirin Baba?
Evet tabii ki, tabii ki.
Be- bez değiştirmekten nefret ederim ama bebek Şirin'i seviyorum.
Once in a blue moon, a baby comes to stay.
Once in a blue moon, your heart is smurfed away. And once in a blue moon, your heart is filled with love.
And all the things
a baby brings from somewhere
from, up,
up above.